AREN TV'den hepinize merhabalar. Günün öne çıkan önemli gelişmelerini sizlere aktarmaya devam ediyorum değerli dostlar. Başlıklarımız şu şekilde. Suriye Demokratik Güçlerine Şam yönetimi tarafından 13 maddelik bir plan iletildi ve bu plan gerilimi azaltacak gibi gözüküyor değerli dostlar. Her iki tarafından da gelen açıklamalar var ve bir anlaşma zemini oluştuğu bilgileri geliyor. Bu detayları sizlere aktardıktan sonra gündemde dünden beri Bursaspor taraftarının Leyla Zana'ya çirkin sözler sarf etmesi tepkilere neden oldu. Bu tepkiler siyaset dünyasından, sanat dünyasından, sosyal medyadan yoğun bir şekilde gelmeye devam ediyor. Bu tepkilerden biri de özellikle HÜDA PAR yöneticisinin Leyla Zana paylaşımı dikkat çekiciydi. Onu da sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Üçüncü haberimiz de DEM Parti PKK lideri Abdullah Öcalan'ın umut hakkından yararlanarak serbest bırakılması için Diyarbakır'da bir miting gerçekleştirecek. MHP lideri Devlet Bahçeli bu konuya ilişkin bir açıklama yaptı ve çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. O haberin detaylarını da en son olarak sizlere aktaracağım. Şimdi ilk haberimizle başlayalım değerli dostlar. İlk haberimiz Suriye Demokratik Güçlerine sunulan 13 maddelik plan. Bu plan Şam yönetimi tarafından Suriye Demokratik Güçlerine iletildiği bilgileri geliyor. Demokratik Suriye Güçleri ile Suriye Geçiş Yönetimi arasında 10 Mart mutabakatı kapsamında yürütülen entegrasyon görüşmeleri sürerken Şam'dan önemli bir adım geldi. Uzun süredir tıkandığı belirtilen süreçte Şam hükümeti ilk kez DSG'ye 13 maddelik entegrasyon planını resmen sundu. Suriye Geçiş Hükümeti Savunma Bakanı Murhaf Ebu Kasra DSG'nin devlet kurumlarına entegrasyonu öngören planın iletildiğini açıkladı. Suriye merkezli 963 medyada artı 963 medyaya konuşan bir hükümet yetkilisi entegrasyonun siyasi ve askeri boyutlarını kapsayan uygulama mekanizmasının kısa süre içinde resmi olarak duyurulacağını, ayrıntıların ise henüz paylaşılmadığını belirtti. Şam'ın sunduğu öne sürülen teklife göre DSG Suriye ordusu bünyesinde 3 ayrı tümen halinde yapılandırılacak. Bunların sınır güvenliğinden sorumlu sınır koruma tümeni, mevcut kadın birliklerini kapsayan kadın tümeni ve aşırılıkçı gruplarla mücadelede görev alacak. Terörle mücadele tümeni olması öngörülüyor. Ancak bazı kaynaklara göre DSG Fırat'ın doğusunda yalnızca kendi birliklerinin konuşlanmasını şart koşuyor. Bu haberin detaylarına da baktığımızda Demokratik Suriye güçlerine yakın kaynaklar DSG'nin müzakerelere uymadığı yönündeki iddiaları yalanlayarak bu söylemlerin bilinçli olarak yayıldığı ve DSG'nin süreci tıkayan taraf gibi gösterilmeye çalışıldığını ifade ediyor. Kaynaklar Şam'ın yazılı bir taslak sunmasının olumlu olduğunu ancak idari yapı, ekonomi, eğitim, sağlık ve anayasal reformlar gibi temel başlıklarda somut açılım bulunmadığını vurguladı. İddialara göre planın en kritik maddelerinden, yani anlaşmazlık olan maddelerinden biri Şam'a bağlı ordu ve güvenlik güçlerinin Kuzeydoğu Suriye'ye girmemesi yönünde taahhüt. Buna göre DSG fiili kontrolünü büyük ölçüde korurken devletin askeri ve güvenlik korumalarında üst düzey temsil hakkı elde edecek. Söz konusu kaynaklar entegrasyonun yalnızca üç tümen meselesine indirgenemeyeceğini, sınır muhafızları ve özel kuvvetlerin sevk ve idari gibi başlıkların hala belirsiz olduğuna da dikkat çekiyor. Evet değerli dostlar, geçtiğimiz günlerde bir haber yapmıştım ve Suriye Demokratik Güçleri özel yapının bir yetkilisi Şam'la bir anlaşma zemininin olduğunu ve üç tümen haberini ben daha önce bir videoyla 2 gün önce duyurmuştum ve bu haber şu anda bütün haber sitelerinde farklı farklı detaylarla gelmeye devam ediyor ve bu haberler girilmeye devam ediyor değerli dostlar. Onun da altını çizmek istedim. Şimdi Leyla Zana'ya Bursa Spor taraftarları tarafından yapılan küfürlü hakaretlere ilişkin gelen tepkilere bakmaya devam ediyoruz değerli dostlar. Bu tepkileri ilk başta da ben sizlere video olarak birçok kişinin tepkisini aktarmıştım. Şimdi bu tepkilerden biri, dikkat çeken bu tepkilerden biri HÜDA PAR'dan gelmesi oldukça dikkat çekiciydi ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum değerli dostlar. Konuyla ilgili sosyal medya hesabında bir açıklama yapan HÜDA PAR GİK üyesi Şehmus Tanrıkulu Futbol Federasyonu ve savcıları göreve çağırdı. Futbol sahalarında daha önce görülmemiş bir ahlaksızlık yaşandığını belirten Tanrıkulu şu ifadeleri kullandı. Futbol adı altında faşistlik, ırkçılık normalleştirilmeye çalışıldı. Ama çok küçük bir topluluk dışında kimse bu oyuna gelmedi. Bugüne kadar futbol sahalarında böyle bir kitlesel rezillik, ahlaksızlık, hayasızlık görülmedi. Tanrıkulu açıklamasının devamında yetkili mercilerin sessizliğini eleştirerek ağır yaptırım uygulanması gerektiğini vurguladı. HÜDA PAR'lı yönetici Futbol Federasyonu uyuyor mu? Savcılar nerede? Siyasetçiler nerede? Her iki spor kulübüne en az bir yıl seyircisiz maç oynama cezası verilmeli dedi. Evet değerli dostlar, Hüdapar'ın bu açıklaması kıymetli, değerli tabii ki. Ama Hüdapar'ın bu açıklamasında özellikle bazı yerlerde eğer ben yanlış algılamıyorsam işte şimdiye kadar böyle kitlesel hakaretler ve rezillikler olmamış diyordu. Amed Spor'a yıllarca saldırılar olmuyor mu? Bunun hakkında Hüdapar hiçbir açıklaması var mı merak ediyorum. Bu soruyu sorduktan sonra değerli dostlar şimdi geçelim son haberimize. Son haberimiz de dediğim gibi MHP lideri Devlet Bahçeli'nin DEM Parti'nin Diyarbakır'da gerçekleştireceği mitingle ilgili DEM Parti önceliğinde Demokratik Toplum Platformu'nun 4 Ocak 2026'da Diyarbakır'da düzenleyeceği mitinge ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bahçeli gerçekten dikkat çeken açıklamalar yapmış. Evvela şunu söylemeliyim ki diyen Bahçeli, ifade ve düşünce hürriyetinin meşru sınırları dahilinde yürürlükteki yasa ve anayasa hükümleri kapsamında herkesin, her siyasi partinin toplanma, gösteri ve açık hava toplantısı yapmaya hakkı vardır. Demokrasinin doğası, genel geçer ilkeleri bu hususta bellidir, bilinmektedir. CHP'nin bugüne kadar 75 miting yaptığı irili ufaklı diğer partilerin her zaman ve platformda salon veya açık hava toplantıları düzenlediği bir ortamda DEM Parti'nin miting yapması büyütülecek bir mesele yapılacak bir husus değildir. Büyütülecek bir mesele ve husus değildir diyor Devlet Bahçeli. Kanaatimce DEM Parti'nin 4 Ocak 2026'da düzenleyeceği mitingin hiçbir mahsurlu yanı yoktur diyor Bahçeli ve şöyle devam ediyor. Elbette toplanıp beklenti, talep ve düşüncelerini seslendirebilirler. Ne var bunda diyerek de aslında tepki de gösteriyor. Bazı kişilerin Bahçeli ne diyecek, işte DEM Parti Öcalan'ın özgürlüğü için miting yapacak, işte bu eleştirileri ne var burada diyerek herkesin toplanma hakkı ve talep etme hakkı olduğunu belirtiyor. Bahçeli son olarak da şunları dile getirmiş. DEM Parti'nin Türkiye Partisi olma yönündeki kararlı adımlarını görüyor, değerli buluyorum diyor. Ancak şunu da unutmamasını ümit ediyorum. PKK'nın kurucu önderliğinin 27 Şubat 2025 tarihli çağrısında cezaevinden çıkma ve özgürlüğüne kavuşma talebinin bulunmadığı ortadadır. Bu çağrı bizim için tek bağlayıcıdır. Bundan mülhem DEM Parti ile bölücü terör örgütünün tüm bileşenlerinin 27 Şubat çağrısının hilafına tavır ve tutum içinde olmalarının terörsüz Türkiye hedefini sekteye uğratmasa bile yavaşlatacağını değerlendiriyorum diyor. 4 Ocak 2026'da toplansınlar, taleplerini açıklasınlar. Buna diyeceğim bir şey olmaz diyor Bahçeli. Ne var ki 27 Şubat çağrısını hiç kimse gözden uzak tutmasın. Bu çağrının gölgelenmesine de hizmet etmesin. Bu vesileyle Diyarbakırlı kardeşlerimi hasretle, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Olağan bir gelişmeye olağanüstü bir anlam yüklemenin hiçbir sonucu olmayacağını bilhassa paylaşmayı zaruri at ediyorum diyor MHP lideri Devlet Bahçeli ve özellikle Diyarbakırlılara da selamları var. Onu da net bir şekilde sizlerle paylaşmak istedim değerli dostlar. Evet değerli dostlar, MHP lideri Devlet Bahçeli özetlerse kısacası DEM Parti'nin anayasa hakkıdır ve taleplerini dile getirebilir. Benim için hiçbir mahsuru yok. Ayrıca özellikle Diyarbakırlılara selamları da kıymetlidir diyorum. Geldik bir yayınımızın daha sonuna. Yayınlarımızın öne çıkmasını sağlamak için öncelikle bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın diyorum. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.